Selamlar, saygılar efendim. Bu videoya bir like, bir yorum bekliyorum. Çünkü S P Football Life iki bin yirmi altının teaser videosu yayınlandı. Bu videoda onu izleyeceğiz. Önce ardından da izlerken yorum yapacağım. Neler gelecek, neler yeni değil, fikir alışverişi yapacağız. Teaser'daki ipuçlarına bakacağız. Bu yüzden sizden bir yorum, bir like istiyorum. Eğer abone olmamışsanız da mutlaka abone olun ki bu tarz videolar geldiğinde hemen bunlardan haberdar olmuş olursunuz. Evet, çok fazla lafı uzatmıyorum. Teaser'dayız. Giriş güzel. Şimdi full kesmeden izledik. Bir de yorumlarımızı katarak izleyeceğiz. Başlayalım. Güzel açılış logosu Football Life'ın. Şık bir animasyon. Logomuzu görüyoruz. Football Life Season iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı geliyor. Ve burada da logonun yenilenmesi, açılışın yenilenmesi, bunlar aslında oyunun da yenileceği, yenileneceği anlamına geliyor bence. Farklı bir oyun görebiliriz. Yani birazcık daha değiştirilmiş bir oyun görebiliriz. Zaten burada da iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı sezonun October iki bin yirmi beşte, yani iki bin yirmi beşte geleceği görülüyor. Şöyle mouse'umu görüyorsunuzdur umarım. iki bin yirmi beşte geleceği görülüyor. Season, New Season Database, bu zaten olmazsa olmaz. Yeni sezon kadroları bunlar olacak. Zaten Smoke Page'in, Football Life'ın en iyi yaptığı şeylerden biri. Ara transferleri de yapıyor. İşte sezon arası transferleri yapıyor. Ekstra büyük bir transfer piyasası hareketlenirse onları yapıyor. Tamamını bu pakete koyuyor zaten Football Life. Ardından burada, e, Overhauled Graphic and Sound Effect diyor. Yenilenmiş anlamına geliyor. Yeniden geliştirilmiş, yeniden yapılmış anlamına geliyor bu. Yeni ses efektleri, tezahüratları kastediyorlar sanırım burada. Büyük bir ihtimalle belki topa vuruş efekti ya da işte futbolcuların birbiriyle teması, belki bağırışlar, çağrışlar, bunlar olacaktır diye tahmin ediyorum. Çünkü uzun süredir bu işi yapan bir firma ve artık epey bir yol almış. Aslında bu tamamen farklı bir oyun oldu. Yani bu hem eFootball'a hem F C yirmi altı serilerine rakip olabilecek bir hale gelecek diye düşünüyorum ben.
Reworked Gameplay. Yeniden iyileştirilmiş, yeniden gelişmiş, yeniden yapılmış, reworked, yeniden yapılmış ya da ye-, hani bir şeyin yeni, yenilenmesi anlamına geliyor burada. Reworked Gameplay büyük bir ihtimalle eski Football Life, bundan önceki Football Life iki bin yirmi beş benim de bir videom vardı, hatırlayacaksınız. Oynanışı değiştirin diye bir video. Çok büyük bir ihtimalle oynanış farklılıkları olacak. Bu anlama geldiğini düşünüyorum ve bize seçenek sunmuştu eski Football Life iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş. Çok büyük bir ihtima-, ihtimalle yine Football Life iki bin yirmi altıda bu seçeneği sunacak bize. Ve en alttaki maddeye geliyoruz. Enhanced Game Engine and Asset. Yani yenilenmiş, yine geliştirilmiş oyun motoru ve asetler. Yani asetler dediğimiz işte belli bir takım hazır objeler, hazır nesneler. Bu anlamda bu da çok fazla oyuna yenilik getirecek diye tahmin ediyorum. Buraya kadar olan bölümde ben bizi çok yeni, çok farklı bir Football Life iki bin yirmi altının beklediğini düşünüyorum. Giriş logosu, giriş animasyonu, ardından verdiği bu şekildeki bilgiler ben gerçekten bizi iyi bir Football Life serisinin, belki de serisinin en iyisinin geldiğini düşünüyorum. Devam edelim. Logomuz geliyor. Burada kendimi küçültmeyeceğim. Zaten ilk başta genel bir video izlemiştik. Menünün farklı olduğunu görüyoruz. Burada en altta bakın bir müzik çalıyordu. Onun üstünü silmişti, kapatmıştı. Şöyle geri alayım biraz. Heh. Şurada bakın bir e, müzik e, var. O müziğin üstünü kapatıyor. Çok büyük bir ihtimalle yeni müzikler gelecek. Bunları söylemek ya da bunları belirtmek istemiyor. Belki sürpriz olsun bir kafası var. Ama şuradan da anlıyoruz. Sadece ilk baştaki girişteki logodur vesairedir bilmem ne. Ardından yazdığı maddeler, bir de bunu koyduğumda ben oyunun tamamen farklı bir yere gideceğini düşünüyorum. E yine menülerimiz var. İşte Exhibition Link and daha fazlası gibi bir menü var. Master League gibi birçok oyuncu bunu kullanıyor. Bir Elegant menüsü var ve audio kontrol menüleri var. Burada sahada da hoş bir ambiyans olmuş. Şey değiştiğince, değiştiğinde şöyle yapayım. İşte yukarıdaki menü değiştiğinde sahaya dizilişin de değişmesi açıkçası hoş bir ambiyans olmuş. Hani küçük küçük nüanslar yapmışlar ve bu nüanslarla gerçekten kaliteli bir futbol oyunu yapıyorlar diyorum. Artık tekrar söylüyorum, bu çok farklı bir e, oyun haline gelmeye başladı ve Crash Out'la da oyundan çıkıyor ve videomuz burada sonlanıyor.
Evet, şöyle bir özet olarak anlatayım ben e, net bir şekilde. Şimdi bakın şunu da ben kaçırmışım. Şurada e, exe dosya adı, edit file dosya adı yazmışlar. Çok büyük bir ihtimalle burada yeni oynanış tarzları falan gelecekti ya. Onunla alakalı bir şey. Ayrıyetten zaten Reddit'te ve bu form ve diğer formlarda Football Life'ın ya da Smoke Patch e, ekibinin çok fazla bir şekilde işlemci ekran kartı uyumsuzluğuna ya da uyumsuzluğuyla alakalı sorunları çözmesi ve bu anlamda bu sorunları gidermesi gerektiği anlamında çok ciddi yazılar yazmışlar. Hani bunların üstüne çok düştüklerini söylemişler. Ekran kartı uyumsuzluğu, işlemci uyumsuzluğu, exe file uyumsuzluğu biliyorsunuz bir önceki versiyonda, yani şu anda oynadığımız Football Life iki bin yirmi beşte eğer, eğer işlemciniz işte Intel'in atıyorum onuncu seri, dokuzuncu seri farklı bir nesilse farklı bir exe dosyasıyla çalıştırmanız gerekiyordu. Çok büyük bir ihtimalle bu yenilenmiş oyun dinamikleri, motorlar vesaire bilmem ne, bunların da hepsi içine girdiğinde bize çok farklı alternatifler sunacaklar ve bunları çok net sıralı şekilde, sıralı, e, şekilde çok temiz bir şekilde vereceklerini düşünüyorum. Yine edit file çok büyük bir ihtimalle burada bize options ayarı verecek. İşte bu option belki oyunun oynanışını değiştirecek, işte top fiziğini değiştirecek, oyundaki zorluğu değiştirebilecek gibi, e, şeyler algılıyorum ben. Hep birlikte göreceğiz ama net bir şekilde söyleyebilirim ki bu video beni çok heyecanlandırdı. Genelde böyle videolar beni çok heyecanlandırır çünkü çok minimal, çok net anlatılmış bir video. Çok da fazla vaktinizi almak istemiyorum ama bu tarz videoların gelmesi için hem bu videoya yorum yapın hem fikir alışverişi yaparız. Nasıl bir şey olacak, ne gelecek, ne gelmeyecek. Belki benim atladığım ya da sizin kendi düşünceleriniz vardır. Onları paylaşırsanız, güzel bir yorum yaparsanız çok çok sevinirim. Tekrardan görüşmek üzere. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.